Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Yine eke dumanlımızı uçuracağız. Dişi. Antrenman videoları çekmeye çalışacağız. Evet. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım. Altına kuş açtığımız zaman çekebildiğimiz kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağız. Altına şu anda kuşlarımızı açtık arkadaşlar. Maşallah ilk çalışmasını yaptı arkadaşlar. Biraz yukarıdan aldı. Aferin. İkinci çalışmasını da yaptı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü çalışmasını da yaptı. Ay maşallah. Aferin. Dördüncü çalışmasını da yaptı arkadaşlar. Maşallah. Beşinci çalışmasını da yaptı arkadaşlar. Maşallah. Maşallah. Aferin. Aferin.
He. Tamam. Olur.
Hedefe giremedi arkadaşlar bu sefer.
Evet evet anladım.
Arkadaşlar artık kuş inişe geçti. İşareti verdi. Aferin. Aman. Evet. Ahmet ne kadar uçtu?
Bakıyorum hemen abi. elli dakika.
elli dakika. İyi. Şöyle kuşlarımızla da ufak bir yayın yapalım arkadaşlar. Kuşumuz elli dakika kanat salladı. E, işimiz acele olduğu için e, altını biraz kalabalıklaştırdık e, inmesi için. Rüzgar da zaten bakın şöyle kavağı göstereyim. Çok hafif derece aşağıya doğru estiği için yani yeni başladı. E, bu tarz esişleri de kuşu etkiliyor. O yüzden altını kalabalıklaştırdık. İşimiz de var. Kuşumuzu aşağıya aldık. Daha ham bir kuş arkadaşlar. Tam anlamıyla hazır değil. E, kuşun sahibi burada. Bu e, ikinci yumurtaya yattı, çıkartmadı. Altına boş yumurta koyduk arkadaşlar.
Aynen abi aldım.
Kış olduğu için yavruyu büyütemez, kendi ezilir diye. Bunu bahara e, tam böyle e, yumurtanın üstünde, çünkü dişi kuş yumurtanın üstünde daha verimli oluyor. Ama dişi kuşun da sorunları çok oluyor. Yumurtada yumurtanın pisliği, mayası bitmiyor, mayayı kustu, maya için uçurma.
Mayası bitmiyor abi.
Yani dişi kuş çok zahmetli. O yüzden biz e, pek dişi kuşlara ağırlık vermiyoruz ama başlamış bir kuş. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar, abiler. Keyifli bir kuş. Güzel kanat çalıştırıyor, güzel geziyor. Kuşun tek kusuru alçak uçumlu kuş. Ahmet, bunların tarzı bu herhalde.
Evet abi, tarzları böyle.
Alçak. Ama yavruyken çok e, şeydi arkadaşlar, yüksek gezimli noktada uçan bir kuştu.
Kardeşin atmacalı abi. Daha güzel olacak.
Evet, bunun yumurta ikizi bir kirli dişi vardı. O çok güzeldi arkadaşlar. Çok güzel başlıyordu. Onu atmaca aldı. O bundan iyi olacaktı Ahmet.
Tabii. Daha güzeldi abi.
Benim gördüğüm taklaları, gezmesi, kanat çekişi, atlaması. Ahmet'e soruyorum çünkü bu kuşları en iyi Ahmet bilir.
Tabii tabii evet abi.
Şöyle geçeyim, Ahmet güneş vuruyor.
Hı.
Bu kuşları en iyi Ahmet kardeşimiz bilir.
Evet abi.
Onun yıllardır beslediği kuşlar. Babayı da kaybettik bugün.
Abi yapacak bir şey yok. Canı sağ olsun. Kuş bu havaya verdikten sonra gelene kadar bizim değil.
Aynen. Arkadaşlar babası da bugün kayboldu. O uçurduğumuz, o antrenman verdiğimiz üç yaşındaki Arap erkek bu kuşun babasıydı. Onu büyük bir ihtimal atmaca aldı. Yoksa buradan başka bir yere gidecek karakterde bir kuş değildi.
Teslim olmaz abi.
Atmacaya kaptırdık. Çünkü bugün bozkirli uçarken de atmaca kovaladı bozkirli dişiyi. Hemen bizim bahçeye düştü. Ee, ön tarafa, şu aşağıdaki gecekondu bizim arkadaşlar. Onun aşağısına düştü. Bu mevsimlerde kısa kanat uzun kuyruklu atmacalar e, kuşların peşine geliyor arkadaşlar. Güvercin gibi hiç kuşlar anlamıyor. Kovaladı, alamadı. İki gün üst üste kovaladı. Bugün çok perişan etti kuşu. Yeni beyazlarım geldi arkadaşlar. Biraz e, ezilmişler. Onlara biraz e, bakım yapmak için buraya getirdik. Güzel kuşlar. İnşallah yavru alıp sizlerle paylaşırım. Bu kuşlar e, Ankara'da bilinen kuşlar. Arkadaşlar, abiler, yayını burada bitiriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.